Merhaba arkadaşlar, ben Cansu. Bugün sizlerle okulun ilk günü okul çantamı hazırlıyoruz. Çantam böyle. Anahtarlıklarımı taktım videodan önce. Böyle oldu. İlk önce şu ön kısmını dolduralım hemen. Buraya ıslak mendilimi katacağım. Peçete katacağım. Şu minik sabunlardan katacağım. Ve cüzdanımı katacağım. Ve bir de şu pergelimi katacağım. Ha, pergel düştü bir dakika. <laughs> Devam edebiliriz. Bir şey yok. Ön kısım bitmiştir. Şimdi şu kısma geçeceğim. Buraya sözlüklerimi katıyorum. Şöyle. Atasözleri ve deyimler sözlüğü. Türkçe sözlük. Bir de İngilizce sözlük. Burası da bu kadar. Şimdi en arka kısma geçeceğiz. Dosyamı yerleştireceğiz. İlk önce anahtar şu fotokopi koyacağım. Kontrol ettiler mi ben yokken okulda bilmiyorum ama koyacağım yine de. Okulun son haftası gitmemiştim okula. Sonra şurada böyle çıkardığım fotokopiler var. Boş derste boyayabiliriz diye koyuyorum. Sonra şu tatil ödevimiz var İngilizce. Bunu koyuyorum. Ve kontrol listemi koyuyorum. Şimdi kitaplarımı koyalım. Yarın birinci dönem kitapları bunlar da. Yarın Türkçe, Kur'an ve matematik var. Bunu koyalım. Koyup geleyim şunları. Tamam. Şimdi şu ödev planlarımı koyuyorum. Okuma kitabı koyacağım bir tane. Ve dosyama bir şeyler daha koymayı unuttum ben ama. Cetvellerimi koyacağım çünkü kırılıyorlar. Şu gönye, iletken. Bunlar da test çözerken ABC çıkarmaz.
Bunları buraya koyalım. Çantamı koyayım. Tekrar kalemliğimi hazırlıyorum. İlk önce şu kurşun kalemlerimin falan olduğu yere yapacağım. Ama onun için kamera şeyini değiştirmem gerekiyor. Tam böyle iyi. Pis birazcık. Neyse. Şöyle şunu koyacağım. Sonra bunu koysam mı koymasam mı bilemedim de. Hiç denemedim bu arada. Karne günü hediyesi okulda. Bunu koyayım. Bir de şunu koyacağım. Uçlu olarak. İki tane uçlu, bir tane de böyle değişik bir şey koymuştum. Bir tane de kurşun koyalım. Lazım oluyor. Nasıl bir şey koyuyorsun? Bunu koyuyorum. Şimdi şu silgilerimi çıkartayım. Bir şeyler seçeceğiz. İlk çekmeceden Daxtil alacağım. Uç alacağım. Silgim nerede bak. Neyse kalem tıraşımı alıyorum. Bir tane silgi alıyorum. İkinci çekmeceden bant lazım olur mu? Bunu çantamın ön kısmına koyayım. Hamur silgiyi koyacağım. Bir de bir tane sticker defterimi koyabilirim. Şunu koyacağım. Neyse ki not defterinde de var sticker ama olsun. Buraya ne koymuşum? Hiçbir şey. Burada minik kalemlerim var. Bunları diğer kalemime koyacağız. Bunları bu hazır. Şunu silgimi değiştireyim. Tuhaf tuhaf. Tamamdır. Bu kalemliğim hazır. Şimdi hemen ikinci kalemine geçelim. Arkadaşlar bir de yarın Kur'an dersi var demiştim. Eşarp da koyayım da. Bu en son katlarım düzgünce. Şimdi şeye geçelim. İşaretleme kalemlerime. Tükenmez kalemlerime. Bunlar. Tükenmez kalem. İlk önce hatta işaretleme kalemlerimi seçeyim. İlk önce şu yıldızlı kalemi koyacağım. İşaretleme kalemleri ama olsun. Sonra şu kırmızıyı koyacağım. Bu maviyi koymayı planlıyorum ve Şunu koyayım. Sonra şu beyaz kalemlerden koyacağım, iki taraflı olanlardan. İşime yarıyor çünkü. Onlar. Şu mor koyacağım. Bir dakika. Kontrol kalemlerim. Muhtemelen ikinci dönem değişir de ben başka bir şey olabilirim belki, bilmiyorum. Bunlar da normal kullandığım mavi, kırmızı ve siyah tükenmez kalemler. Şu demin dediğim şu küçük kalemlere gelelim şimdi. Hangi renkleri koymamışım? Mor koymamışım mesela. Turuncu koymamışım. Yeşilim bitmişti zaten burada. Bir tane pembe koyayım şöyle. Yeterli. <laughs> Fazla bile. Kalemlik böyle oldu. Evet arkadaşlar, videomdan bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atıp yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.